Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl lav tuzağı yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Çok değişik bir tuzak. Ben Slenderman map'i yapmıştım. Arkadaşlar Slenderman'de bir tuzak vardı, chest vardı arkadaşlar. Oradan olmuştu işte. Şuna girelim. Durun arkadaşlar, yükleniyor. Arkadaşlar şimdi alacaklarımız, evet. Grass block, çimen yani. Arkadaşlar durun şöyle geçeyim, yüzüm gözüksün. Böyle kötü oldu. Evet arkadaşlar, onu alacaksınız. Şuradan örümcek ağını alacaksınız. Şuradan arkadaşlar lavı alacaksınız. Şimdi kazacaksınız. üç, üç tane kazdık şimdi. Şimdi lavı döktük arkadaşlar. Örümcek ağını koyuyorsunuz ve sonra bunu koyuyorsunuz. Şöyle işaret koyalım. Arkadaşlar burada yeraltı tuzağı hamlesiyle arkadaşlar onu yaparsanız yani harika bir tuzak olur. Yeraltı tuzağıyla arkadaşlar. Şimdi bakın deneyelim. Şöyle arkadaşlar yeraltı tuzağı önceki videomda yapmıştım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Lahi. Durun ha. Video mesela birisi. Dur. Mesela birisi gidiyor arkadaşlar. La. O ne oluyor lan? Al al. Görüyorsunuz zaten çıkması imkansız oluyor arkadaşlar. Kapı tuzağıyla da yani bir. Ama çimenle de yaptınız arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Belki bazı arkadaşlarınız kapı tuzağını şey biliyordur. Hmm, bu yaptığım yeraltı tuzağını. Belki birkaç arkadaşınız biliyor da arkadaşlar orada şey e, arkadaşlar yeraltı e, bu yer az önce yaptığımız şunu biliyorlarsa arkadaşlar gördükleri dakika anlarlar arkadaşlar. Ama orası çimen olursa ve bakın hatta merak ettiler diyelim. Bakın şuraya Geldiler. Chest'i kırdılar. Altında kırdıkları dakika arkadaşlar böyle tuzağa düşerler ama arkadaşlar bu yeraltı tuzağıyla çok güzel olur. Yani şöyle yapabilirsiniz. Düşüyorlar işte. Evet arkadaşlar, gelecek videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.